Sık elini ablacığım, elini sık.
30 saniye yeterli şey.
Tamam hadi. Hı. Bizim iyi arkadaşlarımız.
Ya şey.
Sizi çok meyet ettik. Yani meyet ettikleri kadar da varsınızdır inşallah diye düşünüyorum. Yani bizim ilişkimiz tam değil.
Dayı hoş geldin dayı. Amca, geç amca. Bacanak geç bacanak.
Hoş geldin canım. Hoş geldin.
Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 2005 yılı mezunuyum. Yaklaşık 17 yıldır hemşirelik yapıyorum. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Yoğun bakımlarda, servislerde görev aldım. Şimdi poliklinikteyim. Tiyatro üniversite yıllarında son yıl, 2005 yılında orada oynamıştım. Bir edebiyat öğretmeni vardı. Meryem diye bir arkadaşım vardı. Şu an kendisi Kilis'te 112'de başhekim. Çok yakın dostum. O bir oyuna dahil olacaktı. Onu çalıştırıyordum ben öğrenci evindeyken. Sonra beraber gidiyorduk şeylere, provalara. Bir gün dedi ki sen yapsana dedi. Ben de böyle bir rolü oynadım. Hoca dedi ki dur dedi, kaçırmayacağız, sen yapıyorsun dedi. Bence dedi sen oyna dedi. Öyle Hadi Öldürsene Canikom adlı bir oyunda oynamıştım. Orada 5 mi 6 kez oynadım. Sonra hatta annem izlemeye geldi. Herkes alkışlarken annem dedi ki bu ilk ve son, bir daha oynamıyorsun. <laughs> Sonra ailem izin vermedi. Sonra Malatya'ya geldim, işte çalışmaya başladım, evlendim falan. Eşim de istemiyordu. Sonrasında bu son bir 6-7 ay önce mi 8 ay önce bir arkadaşım vardı, Necla. Ömer Konakçı'yı tanıyordu. Necla dedi ki senin tiyatro yeteneğin var dedi Nil abla dedi. Bence dedi Ömer Konakçı'ya söyleyelim dedi. Sonra Ömer Konakçı'ya ben yazdım Instagram'dan. O dedi Nalınlar'da bayan karakteri lazım, seni düşünüyoruz dedi. Sonra aradan zaman geçti, yine cevap gelmedi. Ben tabii Ömer Konakçı'ya böyle taciz ettim, yazdım. <laughs> Çünkü istiyorum oynamak. Eşimden de izin çıktı. Öyle olunca sonra beni Tozlu Mizah ekibine dahil etmiş. Sonra bir gün Mehmet Karaköse beni aradı. Dedi ki sen Ömer Konakçı'dan aldık dedi. Bizimle oynar mısın dedi. Tanıştık, öyle başladı. Zaten gerçekten tiyatro çok güzel bir etkinlik. O sahneye çıktıktan sonra bırakamıyorsun yani. Orada yaşadığın mutluluk, orada yaşadığın hazzı hiçbir şeyde alamıyorsun. Ya mesela benim 5 yaşında çocuğum var.
Ben eve gidiyorum, çocukla ilgileniyorum, evi topluyorum, provalara çalışıyorum. Sonra eşimle ilgileniyorum. Hani zaman istersen ayırabiliyorsun. Çünkü orada mutluyum. O 2 saat provadaki güldüğümü, eğlendiğimi hiçbir yerde eğlenmiyorum. Böyle nefes almak gibi bir şey. <laughs> Hatta bizim Ayfer'in bir repliği vardı. Nefes almak gibi bir şey. Aynı gerçekten öyle. Çok seviyorum. Hatta annem ikna olmamıştı. Şimdi yeni yeni ikna etmeye başladım gibi. İstemiyorlar biraz. Şimdi bir şey demiyor gibi. İnşallah bir şey demezler. Devam etmek istiyorum. Edeceğim de yani. Çünkü eşim izin veriyor. Eşim çok destek. Yani evi topladı, çocuklarla ilgilendi. Sen yeter ki mutluysan dedi. Benim için önemli olan o dedi. Eşimin çok desteği oldu. Allah razı olsun. Öyle yani. Hani hastanede de çok sevildik. Mesela sorumlu hemşirem de Neriman Küçük. O da çok destek oldu. Hani mutluysan oyna dedi. Sorumlu hemşirem de bayağı bir destek oldu bana. İşleri rast gelsin. Öyle ya. İnşallah devam ederiz. İnşallah Tozlu Mizah ekibi olarak iyi yerlere geliriz. Daha çok sosyal projelerde yer alırız. Daha çok geliştiririz. Ayfer'in dediği gibi çok yeniyiz. Bizim çok çalışmamız lazım. İnşallah biz de bir gün Beşiktaş Kültür Merkezi'nde oynarız. <laughs> Öyle diyelim. İnşallah.